Sırbistan Cumhuriyeti'nin Prijepolje şehrinden ülkemize gelen öğrenciler Türkiye Bosna Sancak Derneği'nde İstanbul'a merhaba dedi. Karşılama resepsiyonunda eski AK Parti Milletvekili Doktor Hüseyin Kansu bir konuşma yaptı.
Zbog toga morate da pratite sva dešavanja.
Son dört aydır Bosna'da bir sıkıntı yaşanıyor.
U posljednjih četiri, posljednja četiri mjeseca u Bosni se dešavaju neke nelagodne situacije.
Türkiye ve başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm Balkanları, özellikle Bosna'daki gelişmeleri adım adım takip ediyor.
Yarı yıl tatilini İstanbul ve Bursa şehirlerindeki etkinliklerle geçirecek öğrenciler ayaklarının tozuyla gecede Boşnakça ilahiler ve Türkçe türküler söylediler.
Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Aman. Seni çekeceğim. Oh. Heroj destan, destan.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Haberin devamında Sayın Doktor Hüseyin Kansu'nun konuşmasını ve Bakiye Hanım Kız Medresesi öğrencisi kızlarımızın ilahilerini dinleyebilirsiniz. M R X İslam T V Haber, İstanbul.
Ona i sto hiljada Bošnjaka.
Bosna Hersek'in bugün nüfusu dört milyon.
Današnja Bosna i Hercegovina ima četiri miliona stanovnika.
Yüzde elli beşi Boşnak.
pedeset pet procenata su Bošnjaci.
Sancak Bosna'nın bir bölgesiydi.
Sandžak je nekada bio dio Bosne.
Osmanlı döneminde Bosna Hersek'in tamamı yedi sancaktan oluşuyordu.
Nekada se Bosna i Hercegovina u osmanlijsko doba sastojala od sedam sandžaka.
Sancak Osmanlı döneminde bir idari birimdi.
Sandžak, pojam Sandžak je u osmansko doba znači u stvari jedan organizacioni pojam.
Yani kazadan büyük, ilden küçük.
Manji od opštine, ali veći ipak od, od sreza.
Evet. Sancağın orijinal adı Novi Pazar Sancağı.
E, originalni naziv Sandžaka je Novopazarski Sandžak.
Yani merkezi Novi Pazar.
Centar je bio Novi Pazar.
Kader bin dokuz yüz on iki on üç Balkan Savaşı'nda o bölge Sırbistan ve Karadağ Krallıkları'nın eline geçti.
Sudbina je bila ta da se nakon Balkanskih ratova hiljadu devetsto dvanaeste. hiljadu devetsto trinaeste. taj dio podijeli između Crne Gore i Srbije.
Ama biz Sancaklılar, Bosna'daki Boşnaklar hepimiz bir milletiz.
Ali mi u Sandžaku i bosanski Bošnjaci, mi smo jedan narod.
Onun için Bosna'daki bütün gelişmeleri takip etmeniz gerekiyor.
Zbog toga morate da pratite sva dešavanja u Bosni i Hercegovini.
Son dört aydır Bosna'da bir sıkıntı yaşanıyor.
U posljednjih četiri, posljednja četiri mjeseca u Bosni se dešavaju neke nelagodne situacije.
Türkiye ve başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm Balkanları, özellikle Bosna'daki gelişmeleri adım adım takip ediyorlar.
Naš predsjednik prati sva dešavanja na Balkanu, a posebno u Bosni.
Son olarak yedi Kasım iki bin yirmi bir'de geçen sene Cumhurbaşkanımız çok özel bir toplantı yaptı.
I kao zadnje, sedmog novembra dvije hiljade dvadeset prve godine, naš predsjednik je napravio jedan poseban sastanak.
Bu toplantıya Türkiye'deki Boşnak Derneklerinin başkanları çağrıldı.
I na taj sastanak je pozvao i predsjednike ovdašnjih bošnjačkih udruženja.
Salih Akgül Beyefendi de orada çağrılmıştı, oradaydı.
I gospodin Salih Akgül je također bio pozvan, i njegova dva sina, i gospodin Hilmi, i ja sam bio na tom sastanku.
Her iki oğlu oradaydı. Hilmi Bey oradaydı. Ben de oradaydım. Yani bütün gelişmeler birebir Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından takip ediliyor.
Sva dešavanja se jedno po jedno prate od strane Republike Turske.
Bize düşen çok görev var.
Ima mnogo toga što je palo na našu dužnost.
Öğrencilere, öğrencilere seslenmek istiyorum, kızlarımıza.
Prije svega želim da se obratim našim učenicima, našim devojkama.
Okurken sadece ders kitaplarıyla yetinmeyin.
Kada učite, nemojte samo da se zadovoljite sa onim knjigama koje koristite kao udžbenike.
Tarihle ilgili kitaplar okuyun.
Morate da čitate knjige koje su vezane za istoriju.
Boşnak tarihini okuyun.
Bošnjačku istoriju učite.
Ekonomi konusunda kitaplar okuyun.
Učite i proučavate knjige koje su na temu ekonomije.
İslam ahlakı, İslam dini üzerine de mutlaka okuyun.
I naravno proučavajte knjige koje su na temu islama i ahlaka.
Kendinizi çok iyi yetiştirin.
Morate sebe veoma dobro da odgojite.
Unutmayın ki kızlarımız, siz iyi bir anne adayı olarak yetişiyorsunuz.
Nemojte nikada zaboraviti, naše djevojke, da ste vi kandidati prije svega kao za dobre majke.
Mutlaka bir üniversite bitirin, bir fakülte bitirin.
Morate obavezno završiti jedan fakultet,
Ama unutmayın, iyi bir anne olacaksınız inşallah.
ali nemojte zaboraviti da ćete vi biti prije svega dobre majke.
Bizim geleceğimiz olan çocuklarımızı yetiştireceksiniz.
Vi ćete našu budućnost, našu djecu podizati.
Bakın Bosna Hersek doksan iki doksan beş savaşından önce üniter bir devletti.
Vidite i sami, hiljadu devetsto devedeset druge do devedeset pete je Bosna i Hercegovina je bila jedinstvena država.
Savaş bittiğinde Amerika Birleşik Devletleri Dayton ateşkesini hazırladı. Bosna'nın üniter yapısını bozdu.
Nakon završetka rata, Amerika je insistirala na tome da se potpiše Dejtonski sporazum koji je da kažemo, pokvario to jedinstvo Bosne i Hercegovine.
Şimdi Bosna Hersek üç parçadan oluşuyor.
I sad se Bosna i Hercegovina sastoji od tri dijela.
Bir tanesi Boşnak Hırvat entitesi.
Jedna, jedan dio je e, entitet Bošnjaka i Hrvata
Bütün Bosna Hersek'in yüz ölçümü itibariyle yüzde elli birini yönetiyor.
i on predstavlja pedeset jedan procenat Bosne i Hercegovine.
Toplam Bosna nüfusun yüzde altmış üçü orada yaşıyor.
I ukup, od ukupnog stanovništva šezdeset tri posto stanovnika živi u tom dijelu Bosne.
Bu entitede yaşayanlar yüzde seksen üçünü Boşnaklar oluşturuyor.
I od tog broja stanovnika osamdeset tri posto su Bošnjaci.
Yüzde iki civarında Sırp, kalan da Hırvatlar.
Oko dva procenta e, Srba i ostalo su Hrvati.
Bir de katliamları yapan yüz seksen bin Boşnağı öldüren Bosna'daki Sırplara ayrı bir yönetim hakkı verdiler.
I dali su naravno i onima koji su ubili sto osamdeset hiljada Bošnjaka, dali su pravo da imaju svoj entitet.
Ve adına Srpska Republika koydular.
I dali su i naziv Republika Srpska.
Yani Bosna savaştan önce Bosna Hersek Cumhuriyet idi.
Prije rata Bosna i Hercegovina je bila republika.
Şimdi devletin adı sadece Bosna Hersek.
A sada je naziv države samo Bosna i Hercegovina.
Cumhuriyet sözünü Bosna'daki katliamları yapanlara, etnik temizlik yapanlara verdi Amerikalılar.
Tu riječ Republika Amerikanci su dali onima koji su ubijali Bošnjake u ratu.
Bir de üçüncü birim var, Brçko.
I imamo Brčko koje se sastoji...
Her üçünün de kendi meclisi, kendi bütçesi var.
Ta, to Brčko u stvari ima svoj medžlis, ima svoj entitet, odnosi samo svoj, donosi samo svoje.
Boşnak Hırvat entitesinin polis teşkilatıyla Srpska Republika Polis Teşkilatı birleşmiyor.
Ne, ne, ne priznaje ni entitet Republike Srpske, niti, niti, niti žele, ne žele Srbi iz Bosne i Hercegovine.
Sırplar istemiyorlar. Bosnalı Sırplar istemiyor. Ve dokuz, dokuz Ocak günü Banja Luka'da çok ciddi bir yürüyüş yaparak Boşnaklara gözdağı vermek istediler.
I devetog januara u Banja Luci se desio, desila jedna manifestacija kojom su Srbi u stvari htjeli da zaplaše na neki način Bošnjake.
Ama Cumhurbaşkanımız diyor ki doksanlı yıllarda Türkiye bugünkü kadar güçlü değildi.
Ali onda je naš predsjednik rekao da Republika Turska devedesetih godina nije bila toliko jaka koliko je danas.
Elhamdülillah şu, şu anda çok güçlü Türkiye dedi.
Ali alhamdulillah, ali alhamdulillah, Turska je danas veoma jaka.
Ve bakın bundan dört gün önce Vučić Ankara'ya geldi.
I četiri dana prije ovoga Vučić je bio u Ankari.
yirmi beş gün önce de Bosna Hersek e, devletinde e, Cumhurbaşkanı Konsey üyesi Sırp üye de geldi Ankara'ya.
Također dvadeset pet, dvadeset pet dana prije toga e, srpski predstavnik iz Bosne i Hercegovine došao u Ankaru.
Bütün bunlar Türkiye'nin Balkanlardaki bütün gelişmeleri takip ettiğini gösteriyor.
I ovo je, sve ovo je dokaz da u stvari Turska jako dobro i ažurno prati sva dešavanja na Balkanu.
Siz de takip edin.
I vi pratite.
Dua edin, çok iyi başarılı öğrenciler olun.
Molite se, Se i budite dobri, uspješni učenici.
İnşallah gelin Türkiye'de üniversiteler okuyun.
Ako Bog da dođete pa učite u Turskoj svoj univerzitet.
Artık biz Bakiye Hanım medresesinden doktorlar, mühendisler çıksın istiyoruz.
Mi, mi želimo, mi želimo da iz Bakije Hanuma medrese izađu doktori, inženjeri, arhitekte, stomatolozi, farmaceuti.
Mimarlar çıksın. Diş hekimleri çıksın. Eczacılar çıksın. Her meslekten genç bekliyoruz biz.
Iz svake, iz svake branše očekujemo omladinu.
Her zaman gelin, her zaman gelin Türkiye'ye.
Uvijek dođite, uvijek dođite u Tursku.
Ben son olarak diyorum ki dünyada bir halk var, iki tane ana dili var.
Ja često znam da kažem da na svijetu postoji jedan narod, ali dva jezika.
Bu halkın adı Boşnak.
E, naziv tog naroda su Bošnjaci,
Hem Boşnakça hem Türkçe onların ana dili.
a i bosanski i turski su njihovi materni jezici.
Eğer Türkçeniz Boşnakçanız kadar iyi olursa iki yüz elli milyonluk bir dünyanın üyesi olursunuz.
Ako vam i turski bude dobar kao i bosanski, bit ćete e, članovi dve...
Türkiye, Azerbaycan, he?
Ne kadar milyon?
iki yüz elli milyon.
Bićete, bićete pripadnici dvesta, e, jedne nacije koja ima dvesta pedeset miliona.
Türkiye, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Azerbaycan, bütün bunlar Türkçe konuşuyorlar.
E, Turske, Kazahstana, Turkmenistana, Azerbejdžana, Kirgistana. Svi oni govore turski.
Hani bir zamanlar Sırplar diyorlardı ki bizim Sırbiya'mız var, Rusya'mız var.
Nek,
Hırvatlar diyor ki bizim Hırvatistan ve Almanya'mız var.
nekad su Srbi govorili mi imamo Srbiju, imamo Rusiju, a Hrvati su govorili mi imamo Hrvatsku, imamo Nemačku.
Siz de diyorsunuz ki Türkiye'miz var.
A vi možete da kažete mi imamo Tursku.
Türk dünyası var.
Mi imamo turski svijet.
Ona göre moraliniz yüksek olsun.
I, mora, i morate da držite svoj, e, morate da budete na visokom moralu, da budete ohrabreni.
Bir hafta boyunca bütün İstanbul'u gezeceksiniz.
U toku jedne sedmice, tokom jedne sedmice obići ćete cijel Istanbul, sva, sva bitna, e, sva bitna istorijska mjesta, također ćete, također ćete ići u Bursu.
Tarihi mekanlar, müzeler. Bursa'ya gideceğiz. Bursa'yı gezeceğiz. Prijepoly'e döndüğünüz zaman hep annenize, babanıza, akrabanıza hep anlatın gördüklerinizi.
I kad, i kad odete, kad se vratite nazad svojim kućama u Prijepolju, vaše gradove, pričat ćete svojoj rodbini, svojim majkama, svojim majkama šta ste sve vidjeli i svima njima prenesite naše selame.
Hepsine bizden selam götürün. Peki.
Dugačak put Muhammede, Muhammede, Meka u snu zaspala sva, Muhammede, Muhammede, samo te budna pogledam ja, Muhammede, Muhammede, Salatullah, selamullah, alejke ja Resulallah, salatullah, selamullah, alejke ja Habiballah. Je li ti mjesec obasjo put Muhammede, Muhammede, pećinom tamnom noću je stud Muhammede, Muhammede, zaštitnik tvoj grije ti grud Muhammede, Muhammede. Salatullah, selamullah, alejke ja Resulallah. Salatullah, selamullah, alejke ja Habiballah. Prošlo već pola Ramazana, Muhammede, Muhammede, bez tebe kuća pusta je sva, Muhammede, Muhammede, selam ti šaljem uplašena, Muhammede, Muhammede. Salatullah, selamullah, alejke ja Resulallah. Salatullah, selamullah, alejke ja Habiballah. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Heroy destan, destan.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale'nin içinde bir uzun selvim. Çanakkale'nin içinde bir uzun selvim. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Çanakkale üstünü duman bürüdü. Çanakkale üstünü duman bürüdü.
Neydi? Babası ismi neydi? Ona bak, isim verelim.
On üçüncü fırkan harbe yürüdü. Of gençliğim eyvah. On üçüncü fırkan harbe yürüdü. Of gençliğim eyvah.
Amin. Çanakkale svi şehidima lillahi teala Fatiha. Nije završeno, još čekamo mi. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Još nije dovoljno. Mašallah. Allah sačuva. Hepsi bize anne olsun.
Nad pećinom vjetar cviliše od studi, bijeli sunčev zrak se u pustinji budi. Dok bijesni mušrici njih dvojicu traže, Resul u toj tami svom ashabu kaže: Allah on je sa nama u sreći i brigama, Allah on je sa nama u svjetlu i tminama, Allah on je sa nama u sreći i brigama, Allah on je sa nama u svjetlu i tminama. Nuh, Ibrahim, Musa, bjehu muhađiri, konac im sretni kod Allaha bili. Voda Koja teče, bistrija postaje, nikada ne gubi kome Allah daje. Allah on je sa nama u sreći i brigama, Allah on je sa nama u svjetlu i tminama. Allah on je sa nama u sreći i brigama, Allah on je sa nama u svjetlu i tminama. Jedna tanka mreža jača od mušrika, stišava se silna nevjernička vika. Kogod se ukrca u lađu Islama, nikada ga Allah ne ostavlja sama. Allah on je sa nama u sreći i brigama, Allah on je sa nama u svjetlu i tminama. Allah on je sa nama u sreći i brigama, Allah on je sa nama u svjetlu i tminama.